Selam arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta içerik üreticisi oluyorum.
Alban gözüm alban, dağlar kralı bugün.
Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birazcık farklı bir video çekiyorum çünkü bugün önemli bir gün. Daha doğrusu dün önemli bir gündü. Çünkü dün resmi olarak Brawl Stars'ta içerik üreticisi oldum. Peki bu ne demek? Gördüğünüz gibi şu anda burada hesap yükseltildi diyor üç Mart'ta, yani dün. Artık ben onaylı bir içerik üreticisiyim. Ama neden? Çünkü Brawl Stars videoları çekiyorum. Neden olmasın, çok haklısınız. Pek çoğunuzun da içerik üreticilerinin eriştiği özellikleri merak ettiğini düşünüyorum. Gelin hep beraber inceleyelim. Neler varmış sistemde, ne varmış ne yokmuş, ödüller neymiş, hep beraber bakacağız. Bakmadan önce ama videoma like atarsanız size çok minnettar olurum. Atanlara teşekkür ederim. Şimdi en baştan inceleyelim. Supercell Creators diye bir site var arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Girdiğiniz zaman buraya YouTube, TikTok, Twitch, işte sosyal medya platformlarınızı bağlıyorsunuz. Bu hesaplarda da Supercell oyunlarından içerik ürettiğinizi kanıtlamanız lazım. Bakın sadece Brawl Stars değil, Supercell'in sahip olduğu tüm oyunlardan içerik üretebilirsiniz. Ve biliyorsunuz benim iki tane kanalım var. Şu anda izlediğiniz kanal benim küçük kanalım. Benim bir de büyük bir kanalım var, Roblox T V, pek çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben iki kanalımı da buraya bağladım. Peki niye? Hemen bir bilgi daha vereceğim. Ondan sonra niye bağladığımı anlayacaksınız. Bakın burada iksirler falan filan var ama ben şu anda toplayamıyorum. Çünkü o kadar fazla iksirim birikti ki Supercell diyor ki kardeşim şunları bir harca, ondan sonra toplamaya devam edersin. Peki bu iksirleri nasıl topluyoruz? Mesela bakın burada iddia edip alabiliyorsunuz. Ne diyor burada? Akademi kaydı tamamlandı. iki bin beş yüz puan. Discord'umuza katıl on bin puan. Mesela TikTok'ta yüz takipçiye ulaş. Benim bir TikTok hesabım olmadığı için buradaki ödülü alamadım. Şuradan mesela tüm ödülleri görüntüle diyelim. Sayı ne kadar artarsa ödül de o kadar artıyor gördüğünüz gibi. Ben şu anda dediğim gibi iksirimi öyle bir fullledim ki ödül alamıyorum daha fazla. Nasıl fullledim? Çünkü benim ana kanalım biliyorsunuz çok büyük bir kanal. beş yıldır içerik üretiyorum orada ve çok büyük abonelere ve izlenmelere ulaştım. Burada mesela diyor ki YouTube'da elli milyon görüntülenmeye ulaş, yirmi beş bin öz diyor. Bu arada ben bunlara çoktan ulaştım ana kanalımda. Özüm full olduğu için toplayamıyorum. Birazdan harcayacağız ama özlerimizi, merak etmeyin. Size şu anda sistemi anlatmaya çalışıyorum. Yani ne kadar büyük bir kanalsınız o kadar fazla ödüle erişebiliyorsunuz. Peki bu iksirler ne anlama geliyor? Ne yapılıyor bu iksirlerle? Hemen ona da bakalım. Tüccarın pazarı diye bir şey var burada. Pazarımıza girdiğimiz zaman sol tarafta Brawl Stars'ın bütün oyunlarını görüyoruz. Bizim tabii ki de ilgili olduğumuz oyun şu anlık Brawl Stars olduğu için Brawl Stars'a tıklayacağım. Burada iksirlerimizle şu gördüğümüz şeyleri alabiliyorum. Ama sadece kendimi almıyorum, sizlere de hediye edebiliyorum. Bak işin en güzel tarafı bu. Mesela şurada Brawl Pass'ler var. Ben bu Brawl Pass'i sizlere hediye edebiliyorum. Bakın aşağıda da yazıyor. Takipçilerinizi mutlu etmek için onlara Brawl Pass hediye edin. Bunlardan yalnızca birini bir hesapta kullanabilirsin diyor. Ve uyarı geçmiş, sakın bunları ticari amaçla kullanma. Takipçilerine parayla satma demiş. Ya zaten yok artık. Ama en aşağıda diyor ki bir Nisan itibariyle ben bunları sizlere hediye edebilirmişim. Yani Nisan ayından itibaren hediyeleri göndermeye başlayacağım takipçilerime. Sizler de şu andan itibaren aşağıdan kanalıma abone olup bu fırsatları elde etme şansını yakalayabilirsiniz. Şimdi birazcık kendime harcama yapacağım. Ben de iksir çok fazla var zaten dediğim gibi.
Öncelikle onaylı bir içerik üreticisi olduğumu herkese kanıtlamam lazım. O yüzden sadece içerik üreticilerinin alabildiği bu simgeyi alıyorum. elli bin iksir hesabımdan düşecek diyor, onayladım. Evet, şu anda ögelerimde aç diyor. Gidelim bakalım nasıl oluyormuş. Burada bir bağlantı veriyor. Bu bağlantıyı açtığımız zaman sistemimize düşüyor arkadaşlar. Hatta hemen bir bakalım şöyle. Bak, bu U R L'yi ziyaret ettiğinde oyun içinde tıkladığında ödül otomatik olarak açılacaktır diyor. Açalım bakalım. Linkimizi kopyalıyoruz ve Google'da aratıyoruz. Karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Evet, şu anda gördüğünüz kare kodu ben telefonumun Q R'ını okutuyorum. Ve ödülünü şimdi almak istiyor musun gibi bir seçenek çıktı. Tabii ki istiyorum. Al diyorum ve evet, artık insanlar oyunlarına beni görünce diyecek ki oha. Hemen şunu bir takalım arkadaşlar. Boşuna mı aldık? Şu anda gerçekten kendimi bir havalı hissetmedim değil. Evet, solda görüyorsunuz. Hemen şöyle bir taktık. Hatta kulübe bir selam verelim. Selamun aleyküm dedik. Evet, sağ tarafta şu anda işaretim belli. Bu arada Aslan bin dokuz yüz beş sınıfının en iyisiymiş Brawl Stars'ta, onu da tebrik ediyorum. Tamamdır, başlangıcımızı yaptık arkadaşlar. Bakalım başka neler yapabiliyoruz. Tekrardan tüccarın pazarına geldim. Brawl Stars'a girdim. Mesela burada Gene bir kostüm var. Güzel bir kostüm. Ben bunu alabiliyorum galiba. Alayım. yetmiş beş bin iksir benden düşecekmiş. Onaylıyorum tutarı kardeşim. Eşyalarıma git diyorum. Oo, bana bu kostümden beş tane verdi. Hayda. Yani bu demek ki kalanları çekilişle dağıtacağım. E bu çok iyiymiş. Acaba bunu hanginize versem? Tamam, onları sonra düşünürüz, onları sonra düşünürüz. Şimdilik bir kendim kullanayım. Bir tanecik de benim hakkım olsun burada. Bakın, buradaki linki alıyorsunuz. Tarayıcıda kopyalayıp açıyorsunuz. Eğer telefondan açtıysanız zaten ödülü ala tıkladığınızda direkt oyun açacaktır. Bilgisayardan açtıysanız şu şekilde Q R okutmanız yeterli. Telefondan zaten oyun açılacaktır bu şekilde. Ödülümü almak istiyor muyum? İstiyorum ve kostümümü de elde ettim. Harika. Ama cinim yokmuş benim. <laughs> Karakter açmadan en güzel kostümünü açtık. Güzel. Metehan abi creator olmuşsun, hayırlı olsun diyor. Teşekkür ederim. Kulübümüzdeki arkadaşlar da aktif olduklarında şaşıracaktırlar. Hadi gelin başka neler alabiliyoruz bakalım. Vallahi cinler burada kendilerini bekliyor. Bakalım kimlerin olacaklar. Burada kostüm olarak Hükümdar Dynamike var. Hükümdar mıydı? Hazine kralı mıydı? Öyle bir şeydi. Bu bende var zaten. Rogu Mortis varmış. Benim de Mortis'te kostüm var. Burada Brawl Pass'lerimiz var. Altınlığımız var. Star hediyelerimiz var. Mesela bakın arkadaşlar, böyle hediyeler için diyor ki bunu hediye edemezsin diyor. Bunu sadece kendin için alabilirsin diyor. Hatta ben şuradan şu spreyi de alayım arkadaşlar. Ama ben zaten içerik üreticisiyim. Ben niye alamıyorum onu anlamadım. Herhalde otuz gün geçtikten sonra alabiliyorum bunu. Öyle anladım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir de şimdi şeye bakmak istiyorum. Ben bir kod oluşturuyorum. Beni desteklemek isteyenler o kodu markete yazdıkları zaman bana destekte bulunmuş olurlar.
Hadi onu yapalım bakalım nasıl oluyormuş. Arkadaşlar onu buldum ama şu anda buna erişme hakkım yokmuş. Çünkü içerik üreticiler iki farklı kademeye ayrılıyor şu anda anladığım kadarıyla. Bir resmi kreatörler var, yani içerik üreticileri, bir de süper içerik üreticileri var. Galiba önce resmi içerik üreticisinde bir ay geçireceğiz, bir sıkıntı çıkarmayacağız. Ondan sonra olursak süper içerik üreticisi olabiliyoruz. O zaman da kodumuzu oluşturabiliyoruz. Bu kod ne işe yarıyor? Siz her bir satın alım yaptığınızda, yani o kodu markete girip satın alım yaptığınızda harcadığınız miktarın yüzde beşi desteklediğiniz kişiye gidiyor. Bir nevi Supercell'e kazandıracağınızda desteklediğiniz kişiye kazandırıyorsunuz yüzde beşlik kısmını. Biz şu anlık buna erişemiyoruz. Önümüzdeki ay erişiriz diye düşünüyorum. Şimdi başlangıç yerine geri geldik. Burada iksirlerimiz var. Artık bunları toplayalım. Az önce beş yüz bin küsür vardı. Öyle sonsuza kadar iksir biriktiremiyoruz. Şunları da toplayalım hemencecik. Ver abicim, ver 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 ver. Tüm ödülleri görüntüle diyelim hatta. Buradaki her şeyi silip süpürelim. Şu anda Oğuz Yazıcı kanalından bu gördüğünüz şeylerin kilidini açamıyorum. Ama Roblox T V kanalımı tekrardan bağladığım anda bunların hepsini açabileceğim. Yani bu da bol bol iksir, bol bol çekilişlerin yapılacağı anlamına geliyor. Eminim aranızda merak edenler vardır bu sistemin nasıl işlediğini. Ben de bilmiyordum açıkçası. Burada sizlerle beraber çözdüm. Ama güzel bir program, insanların takipçilerine hediyeler göndermesinde yardımcı oluyorlar. Ben sevdim ve artık ben de onlardan biriyim. Sizler peki bu sistemi nasıl buldunuz? Benim yerimde olsaydınız iksirlerinizi nasıl harcardınız? Ve ben bu iksirleri nasıl harcamalıyım? Çekilişleri nasıl yapmalıyım? Yarışmalı oyunlar mı düzenlemeliyim? Fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Yanına çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.